Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Instagram'dan bana en sık sorulan sorulardan yola çıkarak size bu videoyu hazırladım. Trabzon Kazaziye'ye başlarken ilk malzeme temini adı üstünde Trabzon'dan temin edebilirsiniz. Hiçbir çekinceniz olmasın. Güvenle her yere kargo isteyebilirsiniz. Videolarımızda gördüğünüz gibi ilk önce yüzük malafasında lastik ve plastik bir iğne ile çalıştık. Daha iyi kavrayabilmeniz için. Daha sonra kazaziye zincir tellerimiz, yarısı tel yarısı overlock naylon ipinden oluşuyor. Bizimiz, kazaziye iğnemiz, zincirini siz belirliyorsunuz boyutunu, ona göre yorgan iğnesi, şiş, kalın şiş, ince şiş olarak kullanabilirsiniz. Bal mumu, herhangi bir makas, tırnak makası fark etmez, size bağlı. Kazaziye sürgü çalıştığınız zaman dövmek için küçük bir mermer parçası her yerden temin edilebiliyor. Kazaziye tokmağı, şimşir yine aynı şekilde Trabzon'dan temin ediliyor. Yeni başlayanlar için böyle bir kağıt bant kullanıyorum öğrencilerim için. Sürgülerini ya da yüzük çalışırken telinin ucunu bağlıyorum. Daha iyi çalışıyor. Böyle şemsiyelerimiz var. Bu elimdekiler 9 kat. Bunlar değişebiliyor. 6 kat, 9 kat, 12 kat, 40 kata kadar şems tellerimiz mevcut. Yapacağımız modele göre değişiyor. Eliniz düzeldikten sonra gümüş ile çalışabilirsiniz. Kazaziye'nin şu şekilde gördüğünüz bakır olarak bulunan her şeyin gümüşü bulunabiliyor. Sadece renklerimiz mevcut değil. Gümüşte sadece oksitli ve beyaz olarak bulunuyor ama bakırda her rengimiz mevcut. Ben öğrencilerime elleri düzelene kadar ve tekniği iyice kavrayana kadar bakır ile çalıştırıyorum ki elindeki örgüler kullanılırsa kullanılır, kullanılmasa ziyan olmasın diye. Kavradıktan sonra bütçesine veya kendine yapacağı modele göre tel aldırtıyorum. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Videolarımızın devamını istiyorsanız kanalıma üye olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.